Günahı yeryüzüne getiren kadın ya da Hristiyanlıkta olan bir inanç değil mi?
Hı hı. Hı hı.
İnsanların günahkar olarak yeryüzü doğmasına sebep olan kişi olarak anlatılıyor.
Evet, evet, evet.
Ama bu tamamen Hristiyanlığa özgü bir şey.
Kesinlikle öyle. Hristiyanlık düşüncesinde var. Yani o, original sin diyorlar, hani ilk günah anlayışı. Zaten İslam'a göre onu söyleyelim başta. Bütün insanlar günahsız olarak dünyaya gelir.
Çok büyük bir fark temelde.
<laughs> Yani çok temelde çok büyük fark. İnsan yani e, günahkar bir varlık değildir. Sonra hatta çocuklar masumdur, günahsızdır. O sebeple ergenlik çağına gelinceye kadar, sorumluluk olma yaşına gelinceye kadar masumdur. Ondan sonra yapıp etmelerinden dolayı iyi veya kötü olur deriz. Yoksa bütün çocuklar iyidir bizim anlayışımıza göre. Yani vaftiz edilsin edilmesin.
Evet.
Onlara göre vaftiz edilmesi gerekiyor temizlenmesi için. Şimdi e, ama e, Hazreti Adem e, ve Hazreti Havva evet beraber bir günah işlemişlerdir.
Hı hı.
E, cennetten o yüzden çıkarılmışlardır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in e, ifadelerine baktığımızda feezellehuma şeytanu, şeytan onların ayaklarını kaldırdı. Orada Arapçada bu incelikler var. Hani Türkçe'de belki bu e, zamirleri bu şekilde ayrı ayrı göremiyoruz ama Arapçada yani o ikisi diyor. Hüma o ikisi için kullanılır. O ikisinin ayağını şeytan kandırdı. Dolayısıyla Adem ve Havva günahı beraber işlediler. Yani ne Hazreti Adem Havva'yı yoldan çıkardı, onu kandırdı yasak bir iş yapmasından, ne de Adem Havva'yı kandırdı.
Hı hı.
Beraber işlediler ve onları bulundukları yerde şeytan çıkar. Şeytanın vesvesesine uyup, hani bu bir tabi sembolik anlatımdır ama günahı beraber işlediler.
Evet.
Sonra ne oldu? Akabinde e, tövbe ettiler ve ikisinin tövbesi Allah katında kabul edildi.
Birlikte dua ettiler aslında.
Evet, dua ettiler. İkisinin tövbesi kabul edildi. Dolayısıyla